Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Ocak iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Ee, arkadaşlar Ocak ayının son videosu olacaktır zaten. Ee, Çarşamba Perşembe günü de ayın birine gireceğiz. Şubat ayının. Bu ay çok güzel geçti gerçekten. Ee, hem YouTube'da olsun ücretsiz tahminlerimizde, V I P gruplarımızda olsun skorlarına kadar yüksek oranlardan. Hele zaten yirmi dokuz Ocak dün yani gerçekten müthiş bir performans vardı. Ee, hem ücretsiz verdiğimiz grupta hem de, e, ekstra burada YouTube'da ücretsiz verdiğim maçlarımızda. E, tabii ki sistem, program, ekstra kendi analizimiz, her şeyi böyle ortaya koyunca güzel bir performans çıkıyor ortaya. Ki zaten ben demiştim hafta içi sürprizler çıkabilir. Az oynayın, az misli oynayın. Hala da az oynayan, ben söyledim diye değil. Az misli oynayan arkadaşlar yani. Hani en fazla yüz, yüz misli basın, elli, yüz. Öyle giderseniz bir şey olmaz yani. Fazla bir zararınız olmaz. Hani ay sonuna kadar otuz tane öyle yapsan yüz liradan üç bin lira paran gider ama illa bir yerde tabii ki tutturuyorsun. Yani gitse bile fazla gitmez demek istediğim. Ama gelirse güzel bir paralar gelir yani. Mesela yüz liraya sekiz yüz lira, yüz liraya bin lira vesaire. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, ee, biraz hastayım. O yüzden ee, kusura bakmayın yani sesimiz falan biraz sıkıntılı çıkabilir. Ee, şimdi yirmi dokuz Ocak e, tahminlerinde neler yaptık ona bir bakalım kısa bir şekilde. <clears throat> İstanbulspor Samsunspor maçında karşılıklı gol var önerdik. İki takımın da birer golü, hani bir biri var bu maçın zaten. Skoruna kadar neredeyse bulduk da. Ee, bir altmış altıdan güzel bir şekilde aldık ve maçın iki üç gol arasında kalacağını söylemiştik. bir doksan üçten de o da gelmiş bulundu. Kayseri maçında ilk ana tercihimiz korner demiştik. Kornerler on üç korner çıkmış. Ee, o da geldi zaten. Ee, ve bir diğer tercihimiz de iki üç gol arası olacaktır. Hani bir bir, iki sıfır, iki bir civarlarında bir maç bekliyordum. Ki zaten bir bir bitti maç. iki üç gol arası da bir doksan dört oranı vardı onun da. Galatasaray maçında ilk yarı dört buçuk üst korner demiştik arkadaşlar. sekiz korner çıktı.
<clears throat> Ve maçın e, hani iki sıfır, üç sıfır, hani Gaziantep atarsa iki bir civarlarında bir maç olacağını düşünmüştük. Öyle oldu ama nasıl oldu? iki üç golümüz gerçekten biraz şansa geldi. Burada e, <clears throat> e, söyleyeyim yani. Yani kaç tane burada baktığınız gibi beş tane topu direkten döndü Galatasaray'ın. Yani zaten her maçında direk var arkadaşlar. beş tane topu direkten döndü. Yani çok kaçırdılar. En sonunda iki bir attılar. O da bizim şansımıza denk geldi arkadaşlar. iki üç golde iki yirmi bir orandan oradan da almış olduk. Zaten biraz yüksek orana gitmiştik. Trabzon maçında direkt ortaya iki buçuk üst almıştım. Sebeplerini söylemiştim. bir elli orandan e, bir elli, bir elli altı civarlarında bir oranı vardı. E, iki buçuk üstün. Ve maçın dört beş gol arasında kalabileceğini düşünmüştüm. E, üç yirmi altı orandan da dört beş golü önermiştim. O da oynayanlar varsa tebrikler arkadaşlar. Benfica maçında ev sahibinden gol beklediğimi e, söylemiştim. Hatta ilk golü bile belki ilk yarıda falan atabilir demiştim. O da geldi. E, karşılıklı gol varımız bir seksen sekizden güzel bir şekilde kazandık. K G artı üst diyenler de iki küsür oranları vardı zaten onun da. Onu da grupta vermiştik. Birazdan göstereceğim zaten. Sporting maçında direkt üst demiştim. Ee, ilk ana tercihim olarak bir kırk üç orandan e, K G artı üst e, iki otuz yedi orandan da sürpriz biraz daha <clears throat> demiştik. Yani Sporting öyle bir oynadı ki yani ilk yarı saydı bir, iki, üç, dört, beş. Sonra biraz bekledi, yine saymaya başladı yedi, sekiz falan. Tabii iki tane pozisyona girdi deplasman takımı. İkisi de net. Bir tanesi çok netti zaten. Yine atamadılar işte, beceriksizlik. Ben hani bir tanesini atacaklarını düşünüyordum. Çünkü net pozisyona her türlü böyle bir takım girebilir. Sporting çok açıldıktan dolayı her türlü illa pozisyona girecektir yani. Değerlendireceklerdir diye düşünmüştüm. Değerlendiremediler. Bir o maçta yanıldık. O da biraz riskli olduğu zaten belli. Ama diğer türlü ana tercih vesaire hepsi won. Müthiş. Yani on beş orandan yakalayan arkadaşlarımız var. Onlara ayrıca tebrik ediyorum. on oran var. sekiz oranlı bizim verdiğimiz kombinimiz var. Ekstra olarak hep bir arkadaşımız, o da V I P grubumuz, V I P grubumuzda. onda otuz orandan falan yakaladı mesela YouTube'u izle, YouTube videomuzu izleyerek. Başka yirmi beş oran civarlarında biri vardı. Yani hepsini paylaşamıyorum şimdi ama yine de şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Ee, dün şimdi İddaabilir T V şeyine giremiyorum. Şu an böyle karanlık gözüküyor. Oradan ekran görüntüsü çekemiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi ee, Ben zaten Şükrü abinin yani İddaa Bilgi T V'nin Telegram grubunda yöneticiyim arkadaşlar. Orada da zaten orada da verdik. Orada da e, kombinimizi verdik. Şöyle Kasımpaşa maçında bir sıkıntı bir şey görüyordum aslında. Ama hani ikiden bir dedim, birden iki oldu. Yani öyle bir değişik bir şey oldu ama neyse. Şöyle bir kombin öğren, önermiştik. Kayseri iki üç gol arası. Galatasaray artı on iki korner. Ve e, Benfica maçı iki buçuk üst ve karşılıklı gol var sekiz orandan. En fazla yüz misli değerlendirme yapabiliriz demiştik. Bu benim kombinimdi zaten. Şöyle oynayanlar var zaten şu şekilde. Size göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde e, herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar. Candan da e, deplasman bir golüne girmiştik. O gelmedi. Şöyle bizim bir grubumuzda olan bir kardeşim. Şöyle otuz orandan. Zaten yazdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunları kendimiz uydurmuyoruz. Görüyorsunuz zaten. Bir şey demiyorum. Çok var da ben şimdi hepsine tek tek girmeyeyim. O yüzden ee, şöyle özel yüksek mislide de şunu da bir gol daha girmiştik arkadaşlar. altı buçuk üstten o da geldi zaten. Neyse o zaman ee, hemen kısacası tabi otuz Ocak videomuzu izlemeyenler orayı da izleyebilir bugün için. Tahminlerimizi vermiştik İngiltere Premier Lig'den. otuz bir Ocak'tan da e, tabii ki yine misleri düşük tutalım. Ben açıkçası bugün yani ayın otuz birinde şu an çektiğim videoda e, maçları dümdüz nasıl oluyorsa onu verdim arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın e, bu şeyden dolayı çok fazla analiz edemedim yani onu söyleyeyim. Yani ne kadar e, istatistik olarak ne kadar başarılı olur onu bilemem. Ama e, hani hafta içi keyifli bir şeyler yapılabilir bence. Şimdi ilk maçımız Barcelona Osasuna. Evet arkadaşlar, Barcelona Osasuna maçında Barcelona'yı e, bu sezon çok değerlendirdik. Nasıl değerlendirdik? E, çok e, gol yediğinden dolayı değerlendirdik. Geçen maçta da zaten üst, üç buçuk üst, e, bir dört beş golümüzü yatırmıştı sanırım. beş üç bitti maç. E, Villarreal golü vesaire, ikinci golü bu şekilde canlıdan da almıştık zaten. Şimdi ne olabilir? E, Xavi zaten e, sezon sonu gidiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
E, durmayacaktır. <clears throat> Bu arada bu karşılaşmada ben gidip de bir on dokuzdan maç sonu bir oynamam. Önermem de. Oynamayın arkadaşlar Barcelona'yı. Ya niye oynuyorsunuz? Zaten ortada, her şey ortada. İzliyoruz maçlarını. Her şey ortada. Pozisyon veriyor. Abi şimdi ben bu maçta Osasuna'nın da bak geçen maç Sevilla ile oynadı Osasuna. bir bir bitti. Yine deplasmanın golüne gittik bakın. O kadar favori olan Sevilla yine deplasmanın golüne gittim. Yani Sevilla'nın da bir gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol varımız da oradan gelmişti zaten. Şimdi burada Osasuna Barcelona'ya atar mı? Niye atamasın? Ama öncelikli olarak ben iki buçuk üst diyeceğim. Ya Barcelona bu kadar üst, yani o kadar gol yemesi ve artık e, tabii bu maçla beraber bir şeyler yapılması gerekiyor. Oyuncular kendi arasında bunu düşünür zaten. Ee, hani Xavi'nin bunu düşünmesine gerek yok. Adam zaten kendisini belli etti, söyledi zaten. Ben sezon sonu ayrılacağım dedi. İşler kötüye gidiyor dedi yoksa falan öyle şeyler söylemişti. Şimdi bu maçta <clears throat> öncelikli olarak iki buçuk üst arkadaşlar denenebilir. bir elli bir gibi oranı var. İkinci tercihim ise Osasuna'nın da gollere katkı sağlayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani Barcelona bu maçta patlama yapsın. Hani üç tane dört tane atsın. Ama yine de belki Osasuna bir yerde sıkıştırabilir bir tane arkadaşlar. Bu Barça'ya karşı. Bence bulabilir. Çünkü yani risk alacak taraf Barcelona olacaktır. O yüzden dolayı e, deplasmanda gol atabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ya ben sadece söylüyorum, pozisyonları söylüyorum. Pozisyona girecek Osasuna. Bunu net bir şekilde üç tane net pozisyonu var. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, girip de atamazsa o benim sorunum değil. Yapacak bir şey yok. Ama atacaktır diye düşünüyorum. Ee, bir diğer karşılaşma Manchester City Burnley. Haaland sanırım yine yok. Ee, hala sakat gibi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dakika. <clears throat> Manchester City şimdi e, De Bruyne falan dönmüştü. Bu maçta da oynar büyük ihtimalle. İlk yarıda genelde biraz sıkıntılı oluyor maçları. İlk yarıda biraz tutucu oluyor takımlar. Ama ya ne olursa olsun ben zaten söyledim. Videonun başında söyledim ha. Bu maçları istatistik üzerine direkt öyle vereceğim. İlk yarı bir buçuk üst bir seksen oranı var. Ve e, kornerler de maçtan bir gün önce vesaire ya da hani bir gün önce derken yani akşamında falan açılabilir ya da yarın açılabilir.
Kornerlerde de ev sahibi e, yedi korner kullanır. Yani aşırı derece korner kullanıyor. altı buçuk üst e, korner büyük ihtimalle ev sahibine açılacaktır. Bunu da e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten yurt dışında olan arkadaşlar oradan e, onlar direkt oynayabilir. Onlar da var zaten, gözüküyor. E, bir diğer karşılaşma Tottenham Brentford. Burada e, Tottenham geçen maçta kupa maçı mıydı? bir sıfır yenilmişti e, City'ye. Yani atak bile yapamadı neredeyse, öyle söyleyeyim. Şimdi Son Heung-min de yani hala milli takımda. Milli takımda yani sıkıntıları var. Bu maçta ben ortaya iki buçuk üst alacağım. Deplasmanın golünü de bekliyorum ekstra olarak. Bunu da oranını bilmiyorum ama. iki buçuk üstün oranı bir kırk, bir kırk bir iki buçuk üstün. E, deplasmanın golünü bilmiyorum arkadaşlar. Sürpriz sürpriz çıkabilir. Onu da söyleyeyim yani. <clears throat> Atletico Madrid e, Rayo Vallecano maçında e, Madrid'den bir iki bir olur, üç bir olur, iki sıfır olur gibi bir öyle civar, o civarda bir maç bekliyorum. bir ve bir buçuk üst bir altmış altıdan, hani biraz daha riski azaltayım derseniz de ev sahibinin iki golü bir kırk yediden değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hani daha az riskli. Zaten bir ve bir buçuk üst dediğimize göre e, en az Atletico Madrid'in iki tane atması lazım. E, ve golü de iki tane yememesi lazım tarzı. O biraz daha riskli oluyor. Ama mesela maçın iki ikiye bağlanabilme durumu olabilirse de ev sahibinin bir buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. En azından maç sonundan kaçmış oluruz. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, Braga maçına yok pardon. Standard Liège Antwerp maçında. Burada da e, Standard Liège gol bulabilir diye düşünüyorum. Kendi evinde olması kaynaklı. Antwerp'te deplasmanda bir golünü düşünüyorum. Açıkçası iki takımdan da birer gol e, bence e, almamız makuldür. E, karşılıklı gol var bir altmış beş gibi orandan değerlendirilebilir. Oran güzel. Ve maçın e, bir birde kalmayıp bir tarafın e, o da deplasman takımının ikiye atabilir. O yüzden K G artı üst üstü de bekliyorum çünkü bir birde kalmayıp deplasmanın ikinci golü de riskini de alabilirsiniz bu arada. Onu yazmayı unutmuşum. K G artı üst de combo şeklinde iki sıfır bir orandan e, ekstra ideal e, tercihlerinizde kom-, kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz.
<sighs> Arkadaşlar biraz hastayım zaten söylemiştim. Kusura bakmayın. Bazen arada derin nefes alıyorum. Ee, Liverpool Chelsea karşılaşması. Burada da Premier Lig. Tabi Liverpool'da Salah sakat mıydı? Yok, milli takımda pardon. Ee, eksik oyuncu bir iki tane var. Onlar önemli değil. Salah yok. Ee, şöyle bu maçta Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Ev sahibinin iki golü bence makuldür. Ee, Liverpool bir buçuk üst bir kırk oranı var. Ev sahibi bir buçuk üst. Direkt sadece bunu aldım geçtim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir diğer karşılaşma Braga Chaves'le oynuyor. Ee, iki buçuk üst normal sonuç beklentim. Ee, bir kırk üçten ortaya alınabilir. Bir de Chaves'in de bir gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. Ee, bu tarz takımlar bazen atabiliyor. Belli olmaz tabii, bu riskli biraz e, söylediğim. Deplasmanda ol- olması kaynaklı. Karşılıklı gol var ve üst. Yani eğer ki deplasmanın golünü bekliyorsanız şöyle, yani tek oynayacaksanız deplasmanın golünü alabilirsiniz. O ayrı mesele. Ama ben biraz daha risk yapacağım. Zaten risk alıyorum. Yani deplasmanın golünü alaraktan risk alıyorum. Çünkü kötü bir takım. Mesela dünkü Estoril gibi değil. Yani Chaves biraz daha kötü bir takım olduğundan kaynaklı ve deplasmanda olması kaynaklı biraz e, sıkıntı olabilir ama Braga olması kaynaklı bence bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden alacaksam riskli alacağım arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üst combo şeklinde yani. iki sıfır yedi oranı var. Ee, bunu da şu şekilde verdik. iki buçuk üstte zaten normal sonuç olacaktır. Standart Liège'i verdik. Braga'yı verdik. Tamam, hepsi bitti. Verdik maçlarımızın hepsini. otuz bir Ocak'tan e, Ocak ayının son videosu. E, İnşallah yazdığımız gibi yine full gideriz diye düşünüyorum. E, elimden bu kadar arkadaşlar. E, V I P gruplarımızı isteyenler gelebilir. Onlar da e, aşağıda açıklama kısmında ve yorumlarda bilgi vermişim zaten. Başka ücretsiz Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. Yine kombin önerisi veya canlı verebilirim. Duruma göre. E, beğenilere göre daha doğrusu söyleyeyim. Bu kadar arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. O da açıklama kısmında yer var. Açık şey link var. Ee, herkese güzel, e, iyi hafta son haftalar dilerim. Görüşmek üzere.